Merhaba arkadaşlar. Kızıma ne ev yapıyorduk babacığım? Çocuk evi.
Çocuk evi.
Çocuk evi yapacağız ve paletten yapacağız. Nasıl yapacağımızla ilgili daha tam bir karar vermesek de şimdi şurada ufak bir beton yerimiz var. Buranın üzerine paletleri koyarak bir 4 tane palet koyarak başlayacağız. Al bakalım, birazcık çek, biraz sonra kapatırız kızım.
Sen de çekeyim mi?
Evet. Nasıl yaptığımızı çekeceğiz. Onu daha sonra hızlandıracağız. Sen kendi yorumlarını yapabilirsin. Evet. Yorumlarını bekliyoruz.
Ne yorumu ya?
Yani ev yapıyorsun. Heyecan var mı? Yok mu?
Var.
Duygular nasıl? Aha.
İyi.
Arada iş kazaları olabiliyor değil mi kızım? O kadar olur artık. Evet. Bu paletleri alta yerleştireceğiz. Sonrasına bakacağız. Şimdi biraz kapat, sonra devam edelim.